Sam Bankman-Fried ile ilgili çarpıcı bir iddia daha ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı Sam Bankman-Fried'in yüz milyon dolarlık çalıntı parayı siyasi bağışlar için kullandığını iddia etti. Adalet Bakanlığı Sam Bankman-Fried'in iki bin yirmi iki Amerika Birleşik Devletleri ara seçimleri öncesinde hem demokratlara hem de cumhuriyetçilere yüz milyon doların üzerinde siyasi kampanya katkısı yapmak için müşteri fonlarını hortumladığını iddia etti. Pazartesi günü hazırlanan yeni bir iddianamede Adalet Bakanlığı, Cuma günü hapse atılan otuz bir yaşındaki Bankman-Fried'in F T X müşteri mevduatlarını zimmetine geçirdiğini ve bunları siyasetle dahil olmak üzere çeşitli amaçlar için kullandığını belirtti. Savcılar ilk olarak Temmuz ayında Bankman-Fried'e karşı kampanya finansmanı suçlamasını düşürmüşlerdi. Ancak geçen hafta eş zamanlı dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarının bir parçası olarak kampanya finansmanı iddialarına devam edeceklerini söylediler. Pazartesi günü iddianamede Bankman-Fried'in çok iyi bildiği gibi F T X'in mali durumu borsadaki müşteri fonlarının kendi zimmetine geçirilmesinden kaynaklanan milyarlarca dolarlık bir açık içeriyordu ve yine de F T X'in Kasım iki bin yirmi ikideki çöküşü boyunca yatırımlarını, satın almalarını ve kampanya katkılarını ödemek için zimmetine geçirilen müşteri fonlarını kullanmaya devam etti şeklinde bir ifade yer aldı. Bankman-Fried'in fonları kripto para birimi düzenlemesini etkilemek için demokratlara ve cumhuriyetçilere kullandığını da ekledi. F T X, müşterilerin kripto para birimlerini almasına, satmasına ve gelecekteki fiyatları üzerine bahis oynamasına olanak tanıyan popüler bir dijital varlık borsasıydı. Devasa kripto markasının Miami Heat'le bir anlaşması vardı ve eski C E O, aynı zamanda kurucu ortak Bankman-Fried seçkinler tarafından seviliyor gibi görünüyordu. Ancak şirket Kasım ayında beklenmedik bir şekilde iflas etti ve Bankman-Fried Bahamalar'da tutuklandı. Savcılar onun borsayı kötü yönettiğini ve dolandırıcılık yaptığını iddia ediyordu. Gözden düşmüş kripto kralı Cuma günü hapse atıldı.